Belki birimiz öleceğiz. Nazım Hikmet'ten zamansız bir vedanın şiiri. Büyük şair Nazım Hikmet'in kalemi bazen coşkun bir nehir gibi akar, bazen de içimize işleyen hüzünlü bir melodiye dönüşür. İşte Belki Birimiz Öleceğiz şiiri de o derin hüzünlü melodilerden biri. Bu şiir sadece bir veda değil, imkansız bir aşkın, kesinleşmiş bir ayrılığın ve en sonunda unutulmanın kaçınılmazlığını anlatan bir ağıt aslında. Nazım burada ayrılığı fiziksel mesafelerin ötesinde ruhsal bir kopuş olarak tarif eder. Aynı evi, aynı teni, aynı masayı paylaşamamanın acısını iliklerimize kadar hissettirir. Şehirlerin araya girmesi, tesadüflerin bile bir araya getirememesi. Bu basit bir ayrılık değil, kaderin çizdiği geri dönülmez bir sonun kabullenişidir. Her bir dize beraber yaşanamayacak bir ömrün acı veren detaylarını resmeder. Ve en dokunaklısı, belki bir gün son kez görüşeceğiz, ikimiz de bunun son olduğundan habersiz. Bu bilinçsiz bir vedanın getirdiği tarifsiz kederdir. El ele gezilen, birbirine son kez seni seviyorum denilen anların bile bir daha geri gelmeyeceğini bilmeden yaşanan o trajik sona işaret eder. Son planlar, tutulmayacak sözler. Tüm bunlar ayrılığın sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda bir yok oluş olduğunu fısıldar. Ve nihayetinde o son en büyük acı. Belki birimiz öleceğiz, diğerimiz hiç bilmeyecek. Bu aşkın ve hayatın en acımasız yüzleşmesidir. Birinin varoluşunun diğerinin hafızasından silinmesi. Nazım şiirini şöyle takdim ediyor. Asla beraber olamayacağız. Aynı evi, aynı teni paylaşamayacağız. Aynı masada oturmayacağız. Hatta aynı şehirde bile oturmayacağız. Belki bir gün son kez görüşeceğiz. İkimiz de bunun son olduğundan habersiz. Son kez el ele gezeceğiz. Belki de son kez söyleyeceğiz birbirimize sevdiğimizi. Yine beraber planlar yapıp tutamayacağımız son sözleri vereceğiz birbirimize. Ve elbette yollarımız yine ayrılacak bir gün. Sonra aramıza şehirler girecek. Hiç karşılaşmayacağız. Tesadüfler bile bir araya getiremeyecek. Sonra da belki birimiz öleceğiz. Diğerimiz hiç bilmeyecek.